Ne diyordun sen ya? He?
Karşıda gördüm seni, gül iken derdim seni. Bakma kıyamadım, ellere verdim seni. Karşıda gördüm seni, gül iken derdim seni. Bakma kıyamazdım, ellere verdim seni. Derede kum kalmadı, balıkta pul kalmadı. Yarım gitti gelmedi, başta akıl kalmadı. Derede kum kalmadı, balıkta pul kalmadı. Yarım gitti gelmedi, başta akıl kalmadı.
Baba, ne yapıyorsun lan?
Oy Trabzon vapuru, kaç tane direğin var? Aldın gittin yarımı, ne hain yüreğin var. Oy Trabzon vapuru, kaç tane direğin var? Aldın gittin yarımı, ne hain yüreğin var. Derede kum kalmadı, balıkta pul kalmadı. Yarım gitti gelmedi, başta akıl kalmadı. Derede kum kalmadı, balıkta pul kalmadı. Yarım gitti gelmedi, başta akıl kalmadı. Açtı gürgen yaprağı, kızlar gider yaprağa. Hem seni hem beni korlar kara toprağa. Açtı gürgen yaprağı, kızlar gider yaprağa. Hem seni hem beni korlar kara toprağa. Derede kum kalmadı, balıkta pul kalmadı. Yarım gitti gelmedi, başta akıl kalmadı. Derede kum kalmadı, balıkta pul kalmadı. Yarım gitti gelmedi, başta akıl kalmadı. Derenin ayrımına, kuş konar yaylımına. Hakkını helal eyle, geldik yol ayrımına. Derenin ayrımına, kuş konar yaylımına. Hakkını helal eyle, geldik yol ayrımına. Derede kum kalmadı, balıkta pul kalmadı.
Muş merkezdeyiz. Karşıyaka Mahallesi'ne Murat kardeşime bir fırında yaptık, hamdolsun bitirdik.
Muş Karşıyaka. Buradaki fırınımız 3.5'a 3.5. Ömer. Ömer'le her gün burada çalışıyorduk ya. Şöyle bir görüntü alalım. Murat'ım hayırlı olsun.
Eyvallah Hasan Usta, eline koluna sağlık. Allah razı olsun.
Şöyle bir kapakla bir çalış bakalım. Lambalı bir deneyelim. Yeni model Yaşar Döküm'den lambalık sistemimiz, kapak takımımız. Parmak hareketiyle açılıp kapanabiliyor. Şöyle bir görüntü alayım. Evet. Allah'ım iyi günlerde kullandırsın.
Allah razı olsun.
Evet. Muş'tan bizi seyreden herkese selamlar, saygılar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.